Merhaba sevgili öğrenciler. Bu bölümde gerundların edilgen yapıdaki kullanımlarından bahsedeceğiz. Gerund deyince aklımıza verb ing geliyor, değil mi? Aktif gerund. Peki bunun pasifi? Be verb üç kalıbını uyguladığımızda being past participle şeklinde. Peki biz bu gerundlarla geçmiş ifade etmek istiyor isek eğer perfect gerund kullanmamız lazım. Onun yapısı da having past participle. Peki biz bu yapıyı edilgen olarak kullanmak istediğimizde having been past participle şeklinde kullanırız. Şimdi örneklerimizle inceleyelim. My son hasn't admitted being bullied by his classmates at school, but I am sure there is something wrong. Oğlum okulda arkadaşları tarafından zorbalığa uğradığını kabul etmedi ama yanlış bir şeyler olduğundan eminim. Admit fiili görüyoruz. Admit gerund alan bir fiil. Peki admit'ten sonra gelen gerund aktif mi olmalı, pasif mi olmalı? Eğer biz bu cümlede aktif gerund kullanır isek, yani my son hasn't admitted bullying der isek, oğlum zorbalık yaptığını kabul etmedi olur. Oysa ki bu cümlede ifade edilen zorbalığa uğrayan benim oğlum. Bu işten etkilenen benim oğlum. Ondan dolayı burada edilgen yapı kullanıldı ve biz burada bir passive gerund yapısı görüyoruz. Başka bir örnek. No one likes being criticized in front of their colleagues. Hiç kimse iş arkadaşlarının önünde eleştirilmekten hoşlanmaz. Like fiilini görüyoruz burada. Like'dan sonra gerund geldiğini biliyoruz. Peki bu gerund aktif mi pasif mi olmalı diye düşündüğümüzde anlam olayına giriyoruz. Biz burada aktif gerund kullanırsak hiç kimse arkadaşlarının önünde eleştirmekten hoşlanmaz olur. Criticizing dersek eğer. Oysa ki burada verilmek istenen anlam hiç kimse eleştirilmekten hoşlanmaz. Ondan dolayı kullanılan yapı passive gerund yapısı. Başka bir örnek. My little daughter is looking forward to being taken to the playground. Küçük kızım dört gözle parka götürülmeyi bekliyor. Evet, burada bir look forward to var, bir phrasal verb. Bu sonda gördüğümüz to infinitive değil, edat ve bütün edatlardan sonra gerund gelir, bunu biliyoruz. Peki aktif gerund olsaydı burada ne olurdu acaba? Yani bu cümle my little daughter is looking forward to taking to the playground olsaydı küçük kızım parka götürmeyi dört gözle bekliyor olurdu. Oysa burada parka gitmek isteyen benim kızım. O götürülmeyi bekliyor bir başkası tarafından. Onun için kullandığımız yapı edilgen yapı, edilgen gerund, passive gerund yapısı.
Do you remember my being chosen the most hardworking student when we were at high school? Lisedeyken en çalışkan öğrenci seçildiğimi hatırlıyor musun? Evet, remember fiili var. Remember hem infinitive alabilir hem gerund alabilir. Ama burada geçmişten bahsettiği için gerund alması gerekli zaten. Peki remember'dan sonra acaba aktif gerund mı passive gerund mı olayına karar verirken cümleye bir bakmamız lazım. Biz burada aktif olarak kullanırsak choose fiilini, do you remember my choosing olur. Yani benim en çalışkan öğrenci seçtiğimi hatırlıyor musun olur. Oysa ki lisede en çalışkan öğrenci olan benim, seçilen benim, durum edilgen bir durum. Ondan dolayı kullanılan yapı passive gerund yapısı. Perfect passive gerund'ların kullanımıyla ilgili örneklerimizi inceleyelim. The student, having been chosen for the role in the play, is looking for a suitable costume now. Oyundaki rol için seçilmiş olan öğrenci şimdi uygun bir kıyafet arıyor. Burada gördüğümüz having been chosen perfect passive gerund yapısı acaba neden kullanılmış? Biz bu cümleye baktığımızda bir relative clause görebilmeliyiz. Bu cümlenin orijinali who has been chosen'dır. Ve relative clause'la ana cümle arasında zaman farkı vardır. Relative clause kısmı present perfect passive, ana cümlemiz ise is looking for present continuous. Present perfect dedik. Evet, içerisinde present ifadesi var ama present perfect tamamlanmış bir eylemi ifade ettiği için simple past olarak işlem görür. Aynı zamanda şunu da hatırlıyoruz, değil mi? Relative clause'larda reduction yaparken gerund'dan faydalanırız. Gerund kullanılır. Onun için aradaki zaman farkını da belirtmek için kullanılan yapı perfect passive gerund yapısı. Başka bir örneğe bakalım. The coach, having been booed by the fans in the last match, is thinking of resigning. Son maçta taraftarlar tarafından yuhalanan antrenör istifa etmeyi düşünüyor. Şimdi bu da bir relative clause aslında, değil mi? Nedir? Who was booed'dur bunun orijinali. Daha önceki cümlemizde defining relative clause'du. Bu da non-defining relative clause. Reduction yaparken her ikisinde de gerund'dan faydalanırız. Hiç fark etmiyor e, defining ya da non-defining olması. Ana cümlemiz ise is thinking of resigning present continuous tense'te. Yine iki cümle arasında ne var? Zaman farkı var. Nasıl vurgulayacağız biz bu zaman farkını? Perfect yapı kullanacağız. Tamam.
Orijinalde past var, değil mi? Past pasif. E onu da ne yapacağız? Yine pasif olarak kullanacağız. O zaman ortaya çıkan yapı perfect passive gerund yapısı olacak. Tekrar edelim. Gerund yapıyı reduction yaptığımız için kullandık burada. Relative clause'larda reduction yaparken gerund kullanılır. Bir diğer örneğimiz. I don't remember having been warned against the use of smartphone during office hours. Mesai saatlerinde akıllı telefon kullanımına karşı uyarıldığımı hatırlamıyorum. Uyarılan kim? Ben. Olması gereken yapı edilgen yapı. Remember fiili var. Remember'dan sonra gerund gelir. Remember'dan sonra gerund geldiği zaman bizi geçmişe götürür. Yani aslında bu cümlenin orijinali being warned'dur. I don't remember being warned cümlesi doğru bir cümledir ama acaba neden burada perfect yapı tercih edilmiştir? Evet, remember'dan sonraki olayın geçmiş olduğunu vurgulamak için. Yani iki fiil arasında ya da iki zaman arasındaki farkı perfect yapıyla vurguladığımız için sadece vurgu amaçlı burada perfect passive gerund yapısı tercih edilmiştir. Değilse being warned yapısı da aynı anlama gelir ve doğrudur. Bir örnek daha görelim. Having been brought up by his grandparents, Tim likes spending time with them more than his parents. Büyük anne ve babası tarafından büyütülmüş olan Tim, kendi anne babasından çok onlarla vakit geçirmekten hoşlanır. Evet, burada bir participle yapı görüyoruz. Participle'larda perfect yapının kullanılması bize yan cümlenin nedenini açıklar. Yani burada aslında söylenmek istenen şu. As he was brought up by his grandparents, büyük annesi ve babası tarafından yetiştirilen ya da büyütülen diyoruz. Participle yaparken perfect yapı kullandık ve cümlemiz pasif olduğu için perfect passive gerund yapısını kullanarak bu yapıyı ve bu cümleyi elde ettik. Ve bu bölümde gerund yapıların edilgen cümledeki kullanımlarından, iki zaman arasında fark varsa bunun perfect yapıyla belirtileceğinden bahsettik. Hepinize çalışmalarınızda kolaylıklar diliyorum.